Kendinizi emin ellere teslim edip yeniden yaratılmak mı istiyorsunuz? Taze, ferah ve güzel hissetmek istiyorsanız kendinizi, şimdi çok özel bir yere gidiyoruz ve işi uzmanından öğreniyoruz.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Bursa Gemlik'ten sesleniyoruz ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberiz. Kuaför Ümit Güzellik Salonu'na konuk olduk. Yanımızda işletmemizin sahibi Ümit Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Ümit Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyisiniz? Hoş bulduk.
Teşekkür ederim.
Öncelikle bizleri burada misafir ettiğiniz için ekibimiz adına biz de sizlere çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk tekrar. Ben röportajıma sizleri tanımakla başlamak isteyeceğim. Ümit Bey kimdir? E, sektörle tanışmanız.
Benim e, yaklaşık yirmi altı yirmi yedi yıllık bu erkek kuaförlüğünde bir geçmişim var. Bir dönem ara verdim. E, yaklaşık beş ay oluyor bu salonu açalı. Bu süre içerisinde erkek kuaförlüğünde hem saç tasarımında, saç bakımında, sakal kesiminde ve cilt bakımında bir erkek cildinin saçına yapılması gereken hemen hemen her şeyi salonumuzda yapıyoruz.
Evet, aslında siz Bursa Gemlik'e alışılagelmişin dışında bir konsept oluşturmuşsunuz.
Konsept oluşturdum diyebilirim. Hatta bunu daha da geliştirmeye de çalışıyorum. Örneğin e, sakal tıraşında vapozunlu buhar makinemizde ve sakal jeliyle sakal tıraşı yapıyoruz. Sabun köpük kullanmıyoruz. E, bunun yanında e, cildin yapısını ilk önce tespit edip o tespit sonrası cilde uygun olan e, maskeler yapıyoruz. Saçla ilgili de kişinin yüz hatlarına uygun olan saç tasarımını ilk önce belirledikten sonra saç kesimi yapıp sonra da saç bakımı yapıyoruz. E, saç bakımında tabii bir sürü çeşitleri var. Bunları da detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım sizlere.
Evet, e, peki hizmet sektörü zordur. Yani yapılabilecek hatalar ciddi sonuçlar doğurabilir.
Evet.
İnsanlarla uğraşıyorsunuz.
Evet.
Kolay bir iş değil bu.
Evet.
Nelere dikkat ediyorsunuz? Yani kriterler neler? Olmazsa olmazlar neler?
Bizim için asıl olan ilk şey e, müşterinin sağlığı. Saç ve cilt sağlığı. Bizim için önemli olan birinci noktamız bu. Burada çok ince bir nüans var. E, müşteri memnuniyetinden ziyade bizim için önemli olan birinci noktada müşterinin saçının sağlığı. Örneğin biz salonumuzda kesinlikle tuzlu şampuan bulundurmuyoruz. Tuzsuz şampuan vardır.
E, müşterilerimizin düzenli olarak kullanmış olduğu şampuanla saçını yıkamasını talep ediyor. Ama bizim için önemli olan müşterinin saçının sağlığı olduğu için gerekli bilgileri verdikten sonra saçlarını tuzsuz şampuanla yıkıyoruz.
Evet, yani müşteriyi de bilinçlendiriyorsunuz aslında. Biz bilinçsiziz çünkü, evet.
Tabii ki kesinlikle hem cilt bakımında hem saç bakımında yapmış olduğumuz bütün bakımların teferruatlarını anlata anlata müşterilerime saç bakımı veya cilt bakımı yapıyorum. Bununla alakalı elimizden gelen her şeyi anlatmaya çalışıyoruz. Ama dediğim gibi bizim için birinci planda müşterinin saçının ve cildinin sağlığıdır.
Evet, e, başarınızın sırrı Ümit Bey, severek yapıyorsunuz işinizi. Yani insanları mutlu etmeyi seviyorsunuz.
Kesinlikle öyle. Yani ben e, mesela e, şimdiye kadar yüzlerce müşterimin saçında dökülmeyi durdurdum. E, yapmış olduğumuz bakımlarla. Müşterinin saçında dökülme durduğu zaman inanılmaz mutlu oluyor. Veya saçında kepek varsa kepeği önleyebiliyoruz. E, İnsan saçında iki farklı hastalık oluyor. Sebore ve palet hastalığı. Sebore kepek hastalığıdır. Palet saç dökülme hastalığıdır. Ya bu hastalıkları tedavi ettiğim zaman insanlar mutlu oluyor. Bu da beni cidden memnun ediyor.
Yani bu parayla pulla ölçülebilecek olan değerler değil.
Bir şey değil, değil, kesinlikle değil. Önemli olan o ins- insanları mutlu edebilmek. Bu da benim zaten aldığım bir karşılık bedel olarak düşünüyorum.
Evet, çünkü yani bizim aksesuar, en büyük aksesuarımız aslında saç.
Değil mi? Evet.
Yani baktığımız zaman psikolojimizi bile etkiliyor.
Kesinlikle o çok önemli bir nokta.
Günlük yaşamımıza yansıyor.
İnsanın hem kişinin özgüvenine hem e, karakteristik yapısını bile etkileyen bir olgu aslında. Kişinin saçının, sakalının istediği gibi olması, kendi karakterine uyum sağlayabilmesi çok önemli. İşte biraz evvel de söylediğim gibi biz saç tasarımı yaparken kişinin yüz hatlarını da baz alarak yapıyoruz.
Ne uygun?
Ne uygun? Yani çene uzunsa buna oval bir kesim mi yapmalıyız? Oval ise yuvarlak bir yüz hatlarına sahipse daha böyle e, tepeleri, e, üst kısımları daha kısaltıp daha sivri bir tasarım mı yapmalıyız diye e, çalışmalar yaparak çıkartıyoruz.
Evet. Ya o saçla oynuyorsunuz yani resmen.
Kesinlikle bu da beni zaten kişisel olarak da mutlu ediyor.
Evet, bu belli. Bu çok net belli. Peki hedeflere ulaşabildik mi Ümit Bey?
Teşekkürler.
yirmi altı yıl, yıllık bir periyot var geçmişinizde.
Evet, evet.
Ee, yani istediğiniz noktada mısınız? Bundan sonraki süreçte neler olur sizin için?
Şimdi salonumuz yaklaşık beş aylık bir salon. Bu süre içerisinde ben e, hedeflerimin çok çok üstünde şu anda. E, çünkü e, yani Gemlik'te saç bakımı, cilt bakımı ile alakalı ciddi bir açık var. Yani salonumda ben bu açığı neredeyse şu süre içerisinde bile e, kapatma noktasına geldik. Tabii bu da bizi belirli bir başarıya sürüklüyor.
Evet.
Bu başarının verdiği memnuniyet zaten hiçbir şeyle ölçülmez. E, çok çok iyi gidiyor. Hedeflerimizin üstünde ilerliyoruz diyebilirim şu an için.
Tabii hedef hiç bitmez.
Evet, bitmemeli.
Bitmemeli de kişinin kendi biter aslında.
Evet. Aslında her şey bir basamak. Yani bütün hedefler bir basamak ama tabii ki ulaşmamız gereken Büyük bir hedefimiz var. O hedefe ulaşmak için küçük hedeflerimiz var.
Evet.
Basamak olarak görüyoruz o hedefleri.
Evet.
Evet.
Biz bu yolda sizlere başarılar dilerim o zaman.
Teşekkür ederim.
Buradan son olarak son sözlerinizi alalım. Ekran başındaki izleyicilerimize, buraya gelen misafirlerinize neler aktarmak istersiniz?
Bizim için e, salonumuzda dediğim gibi önemli olan müşterimizin saçının ve cildinin sağlığıdır. Saçıyla, sakalıyla, cildiyle, saç derisiyle tamamen bize emanet edebilirsiniz. Biz e, kullanmış olduğumuz ürünlerle saçınızda ve cildinizde var olan sorunları gidermekte iddialıyız.
Evet, biz o zaman herkesi buraya davet edelim. Ekran başındaki izleyicilerimizi, Gemlik halkını, Bursa'yı buraya davet etmiş olalım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ümit Bey tekrar merhabalar.
Merhaba.
Evet, e, şu an saç bakım ünitemizin önündeyiz. E, saç bakımı hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Evet.
Ya da siz burada nasıl uygulamalar yapıyorsunuz? Buyurun.
Anlatayım. Biz salonumuzda Marian marka ürünlerle saç bakımı yapıyoruz.
Evet.
Öncelikle yapmış olduğumuz bakımda e, buğday özlü tuzsuz şampuanla müşterilerimizin saçını yıkıyoruz.
Evet. Bu birinci aşama.
Sonrasında bu birinci aşama. Ama e, bunun yanında ben e, müşterilerimin, yani bu sa- düzenli olarak saç bakımı yaptıran müşterilerimizin günlük hayatlarında bu şampuanla saçlarını yıkamalarını tavsiye ediyorum. Eğer bunu satın alıp günlük hayatında bunu kullanırlarsa bu defa bakım yaptığımızda saça ihtiyacı olan e, argan yağlı şampuanla ya da e, keratin özlü şampuanlarla saçını yıkıyorum.
Evet.
Şampuanla masaj yaparak saç yıkandıktan sonra bu defa saça, nemli saça saç bakım kürü uyguluyoruz. Yine saçın ihtiyacına göre eğer amacımız saçı besleyip canlandırmaksa argan yağlı şam-, e, saç bakım kürüyle, saçta çok yıpranma varsa bu defa, e, keratin özlü saç bakım kürü uygulayıp bir on beş dakika saçta bekletiyoruz.
Evet. Evet.
Buna da tabii sıcak, e, bir konsept uygulayarak.
Ya insanlar bunu günlük hayatlarında da kullanmalı. Sadece buraya geldikleri zaman değil aslında.
Bu haftalık bakım oluyor.
Haftalık.
Haftada bir defa, e, tavsiye ettiğimiz bir bakım.
Evet.
O, e, uyguladığımız saç bakım kürü saçta on beş dakika bekledikten sonra durulayıp yine nemli saça hemen akabinde bal ve süt özlü canlandırıcı bakım kompleksi uyguluyoruz.
Bal ve süt özlü, evet.
Evet. Yine bunlar masaj yaparak uygulanıyor. Hemen onun üzerine yine argan yağlı, yani saçın yine durumuna göre, e, sıvı bir canlandırıcı bakım kompleksi uyguluyoruz. Sıvı krem. Ve sonrasında saça fön çekip veya kurutup sonra da saç bakım serumu uyguluyoruz. Saç bakım serumu da yine argan yağlı, keratin özlü çeşitleriyle. Ve bu, e, Bakımı uyguladıktan sonra e, hatta ilk da uygulamada bile saç dökülmesi varsa, e, yani şimdiye kadar uygulama, uygulama yaptığım bütün müşterilerimde saç dökülmesini ilk uygulamada bile durdurduk.
Çeşitleriyle beraber. Evet.
Bunun yanında saçı ciddi anlamda besleyip canlandırıyor. Herkese tavsiye edeceğim ürünlerdir.
Evet, biz de herkese tavsiye edelim o zaman efendim.
Marka ürünler. Evet.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamı diliyorum Ümit Bey. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Tekrar hoş geldiniz.
Sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Bursa Gemlik'ten seslendik ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberdik. Kuaför Ümit Güzellik Salonu'nda konuk olduk ve buradan aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.